Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Ayran bardağıyla bir bardak ayranı nasıl yapabiliriz? Özellikle öğrenciler evde yalnızım, bir bardak ayran yapmak istiyorum, hangi ölçülerde yapabilirim diye sorabiliyor. Şimdi ayranımızı yapmaya başlayalım. Ben ev yoğurdu kullanıyorum. Kendi yaptığım yoğurttan yapmak istiyorum. Üzerindeki kaymakları şöyle kaşıkla alıyorum. Kaymak ayranın içerisinde pek hoş durmaz. Kaymağı aldıktan sonra blender kasemize dört kaşık dolu dolu yoğurt ekledim. Yoğurdun kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Fakat öğrenciler ev yoğurdu bulamıyor bildiğiniz gibi, market yoğurdu kullanıyor. Tabii ki market yoğurdu da olur. Yine aynı dört kaşık dolu dolu yoğurt ekledik. Üzerine bir tutam tuz serpiştiriyoruz. Yoğurdu normal kasenin içerisine alarak çırpıcı ile de ayran yapabiliriz. Blender'ımı aldım. Yoğurdu şöyle bir karıştırıp tekrar blender'ı durduruyorum. Yapacağımız ayranın daha bol köpüklü olması için yoğurdun içerisine üç kaşık maden suyu ekliyorum. Maden suyu eklemek zorunda değilsiniz. Bol köpüklü olmasını istiyorsanız eğer çırpıcıyla daha çok çırparak köpüğü elde edebilirsiniz. Bir bardak suyu yavaş yavaş ekleyerek blenderımı çalıştırıyorum. Yaklaşık olarak otuz saniye kadar blenderla çırptığımız takdirde ayranımız hazırdır. Ayranla ilgili bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Ayranın daha lezzetli olması için maden suyu yerine üç kaşık kaynamış, soğumuş süt eklerseniz ayranınız daha lezzetli olacaktır. Kullandığımız bu ölçüler ayran bardağı ile bir bardak ayran içindir. Ölçüleri çoğaltarak daha fazla ayran elde edebilirsiniz. Ayranımızın köpüğünü de şöyle üzerine boşaltayım. Sıcak yaz günlerinde ayranın içerisine bir küp buz da ekleyebilirsiniz. Köpüklü ayranımız hazırdır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun.